Ben üstüme düşen rolü çok iyi oynuyorum. Başında konuştuk zaten. Ben hayatıma kaldığım yerden devam edeceğim. Bu öyle masallardaki gibi bir evlilik falan olmayacak. Babanın evine gidebiliyor musun? Hayır. Dedemin lafının üstüne laf söyleyebiliyor musun? Hayır. Artık dedeme bir torun vermeye mecbursun. Karımsın artık. Bunu anla. Hayatımda sadece sen olacaksın. Git giy bunu.
Bana trip atamazsın. İkimiz de aynı durumdayız. Yeter de ya o zaman. Bitti de, istemiyorum de, uğraşmayacağım, kaldıramıyorum artık de. De de ben gideyim anneme anlatayım her şeyi. Bitsin bu İstanbul masalı.